Zamanın perdesi aralanıyor. Her bölümde yüzyılların bilgeliği birkaç dakikada gözlerinin önünden geçiyor. Tarihi öğrenmek için artık kalın kitaplara, uzun araştırmalara gerek yok. Burada bilgi görüntüyle, sesle, duyguyla birleşiyor. Sadece izliyorsun. Ama zihnin çağlar arasında dolaşıyor. Her video geçmişin içinden süzülmüş bir damla gibi kısa, yoğun, unutulmaz. Film gibi tarih, zamanı senin için özetliyor. Ya da günün yorgunluğunda bir nefes almak, gecenin sessizliğinde geçmişin hikayelerine dalmak istersen. Tarihi sadece öğrenme, hisset, abone ol. Çünkü bazen bir dakikalık bir hikaye, 100 sayfalık bir kitap kadar öğretir. Ve unutma, film gibi tarih büyüyor. Yorumlara bir tarih ve bulunduğun yeri bırak, seni de tarihe yazalım.
Şimdi arkanıza yaslanın. Film gibi tarih başlıyor.
Balkanların üzerinde rüzgar kesilmişti. Sanki bütün kıta yaklaşan bir gölgenin nefesini dinliyordu. Kimse henüz adını bilmiyordu. Kimse bunun bir imparatorluğun kaderini değiştireceğini görmemişti. Ama bir fırtına yaklaşmıştı ve o fırtınanın adı çok yakında bütün Avrupa'nın iliklerine işleyecekti. Peki küçük bir beylikten çıkan Osmanlı nasıl oldu da bir anda Avrupa'nın en büyük korkusu haline geldi? Ve Murad Hüdavendigar Balkanların üzerine çöken bu karanlığı gerçekten durdurabilecek miydi? Yoksa bu Osmanlı'nın ilk büyük sınavı mıydı? Şimdi arkanıza yaslanın ve nefesinizi tutun. Çünkü film gibi tarihte ilk fırtına başlıyor. 1360'ların sonuydu. Osmanlı Rumeli'de sessizce güç topluyor. Edirne birkaç yıl önce fethedilmiş ve başkent ilan edilmişti. Şehrin sokaklarında ticaret tekrar canlanıyor. Ama aynı sokaklar Avrupa'nın Osmanlı'ya kızgın bakışlarını üzerinde taşıyordu. Anadolu'dan gelen gaziler yeni kurulan köylere yerleşiyor. O köylerin dumanı Osmanlı'nın artık geri dönmeyeceğini anlatıyordu. Ahiler, dervişler, şeyhler Rumeli'de yeni tekkeler kuruyor. Bu tekkeler ordunun moralini ayakta tutan gizli kalpler haline gelmişti. Osmanlı artık bir beylik sınırını çoktan aşmıştı. Bu yükseliş, Balkanların bütün dengelerini bozmuştu. Murad Hüdavendigar Edirne Sarayı'nda ovaya bakıyor. O ovada yürüyen her asker onun omzuna bir yük ekliyordu. Murat genç ve kararlı bir hükümdar olarak tahta çıkmıştı. Ama karşısına çıkan sorunlar bir hükümdarın bile kaldırmakta zorlanacağı kadar büyüktü.
Bir yanda Rumeli'yi kalıcı hale getirmek istiyordu. Diğer yanda Anadolu beyleri arasında denge kurmaya çalışıyordu. Üstelik Bizans'ın çözülmüş hali bölgedeki bütün prenslikleri kışkırtıyordu. Bu dönemde Murad'ın aklında tek bir büyük hedef vardı. Bekayı sağlamak, ne pahasına olursa olsun. Fakat tam o sırada Roma'da Papa 5. Urban büyük bir karar alıyor. O karar, Avrupa'nın Osmanlı karşısında ilk kez birleştiği adı taşıyordu. Haçlı Seferi, Macarlar, Sırplar, Eflaklılar ve bazı Fransız şövalyeleri birleşiyor. Avrupa, Osmanlı'nın yükselişini artık bir gölge değil, bir tehlike olarak görmüştü. Edirne'de ordu hazırlanıyor, sancağın gölgesi toprağa düşüyor. O gölge artık Balkanların yeni sahibini işaret ediyordu. Osmanlı içindeki birlik duygusu hiç olmadığı kadar güçlüydü. Ama karşılarına çıkan güç, Osmanlı'nın ilk gerçek Avrupa sınavı olacaktı. Ve bu sınavın adı çok geçmeden Balkanların taşlarına kazınacaktı, Sırpsındığı. Şimdi bütün kıta aynı soruyu fısıldıyordu. Murad Hüdavendigar bu ilk büyük fırtınayı atlatabilecek miydi? 1364'te Avrupa saraylarında tek bir ses yükseliyordu. Türklerin ilerleyişi durdurulmalı. Macar kralı Lajos, Sırp prenslikleri, Eflak beyleri ve batıdan gelen gönüllü şövalyeler kendilerini Balkanların hakiki efendileri sanıyordu. Osmanlı'yı hala birkaç yıl önce Çimpe'de kök salmaya çalışan küçük bir güç olarak görüyorlardı. Haçlı ordusu Meriç Nehri boyunca ilerlerken kamp ateşlerinin etrafında gururla konuşuyordu. Edirne'ye yürümek, bir av sefere çıkmak kadar kolay olacak diyorlardı. Bu sözler yalnız bir kibrin değil, Avrupa'nın Osmanlı'yı hala tanımadığının da göstergesiydi. Oysa karşılarında şimdi bir beyliğin dağınık akıncıları değil, iki kıtada düzen kurmuş bir devlet vardı ve bu devlet, savaşın yükünü omuzlarında taşıyan Murad Hüdavendigar tarafından yönetiliyordu. Osmanlı'nın Balkanlara yerleşmesindeki en büyük güç, kılıçtan çok bilgiydi. Gaziler, akıncılar, dervişler ve Rumeli'ye yeni yerleşmiş Türk köylüleri bir ağ gibi bütün bölgeyi sarıyordu. Her hareket, her hazırlık, her haçlı karargahı birkaç saat içinde Edirne'ye ulaşıyordu. Murad'ın masasına gelen raporlarda Haçlı ordusunun iç düzeninin zayıf olduğu açıkça görülüyordu. Birlikler arasındaki uyumsuzluk, şövalyelerin disiplinsizliği, savaşın sarhoşluğuna kapılan askerlerin umursamaz tavırları, bu bilgiler Murad'a çok net bir şey söylüyordu. Zaferi güç değil, zamanlama belirleyecek. Murad Hüdavendigar, Edirne yakınlarında kurduğu karargahta harita üzerinde uzun süre sessizce düşündü. Türk ordusunun Haçlılarla gündüz çarpışması büyük risk taşıyordu. Çünkü düşmanın sayısı fazlaydı. Ama gece Gece Osmanlı'nın en eski savaş müttefikiydi. Murad kararını verdi. Vurulacaksa uyudukları anda vurulacak. Askerlere ateş yakmak yasaklandı. Her birlik hangi çadır grubuna gireceğini ezberledi. Gece yürüyüşünde ne bir fener parladı, ne bir kılıç sesi işitildi. Bu plan yalnız askeri bir taktik değildi. Osmanlı'nın savaş anlayışının özüydü. Sessizlik, hız ve kesinlik. Osmanlı ordusu Meriç kıyısına doğru ilerlerken yalnızca toprak kokusu duyuluyordu. Ay zaman zaman bulutların arasından çıkıyor, askerlerin yüzlerine düşen ışık hemen kayboluyordu. Nehir boyunca nöbet tutan Haçlı askerleri yorgunluk içindeydi. Birçoğu uzun yürüyüşlerin ve içki alemlerinin ardından gözlerini bile açık tutamayacak durumdaydı. Osmanlı taburu karanlığa karıştıkça Haçlı kampının dağınıklığı daha da belirginleşiyordu. Bu, Murad'ın beklediği andı. Düşmanın farkında olmadığı sessizlik, Osmanlı'nın en yüksek sesli silahına dönüşmüştü. Haçlı kampında herkes derin uykudayken Osmanlı askerleri bir dalga gibi içeri yayıldı. Kılıç darbeleri duyulduğunda Haçlı askerleri ne olup bittiğini anlayamadı. Karanlıkta yönlerini bulamayan şövalyeler, kimi zaman kendi adamlarını bile hedef aldı. Meriç kıyısındaki çamur, kaçmaya çalışan yüzlerce askeri içine çekiyor, panik içindeki kalabalık nehrin karanlığına gömülüyordu. Bu baskın dakikalar içinde büyük bir Haçlı ordusunu dağıtmıştı. Ve bu zafer bir meydan savaşının değil, Murad'ın aklının sonucuydu. Sabah olduğunda Meriç kıyısı Avrupa'nın gururunun kırıldığı bir mezarlığa dönmüştü. Haçlı İttifakı'nın liderleri ölmüş, ordunun büyük kısmı ya boğulmuş ya da kaçmıştı. Edirne'de Osmanlı sancağı yükselirken Avrupa saraylarına korku dolu haberler ulaştı. Türkler durdurulamadı. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki varlığını pekiştirdi ve Avrupa'da yüzyıllar sürecek bir endişenin başlangıcı oldu. Sırpsındığı yalnızca bir savaş değildi. Bir devletin kaderinde açılan ilk kapıydı. O kapının ardında Kosova, Çirmen, Niğbolu ve Varna vardı. Ve Avrupa artık bunun farkındaydı. Şafak Meriç'in suları üzerinde titrek bir ışık gibi doğarken Osmanlı askerleri sessizce savaş alanını izliyordu. Gece boyunca süren fırtına dinmişti ama Avrupa için asıl fırtına şimdi başlıyordu. Murad atının üzerinde ağır ağır ilerliyor, gecenin karanlığında başlayan zaferin izlerini takip ediyordu. Bu zafer yalnızca bir askeri başarı değildi. Rumeli'de kurulan ilk düzenin, ilk yerleşimlerin, ilk tekke ve zaviyelerin meyvesiydi. Ordu beyleri Murad'a yaklaşarak tebrik ediyordu ama Murad'ın gözleri savaş alanındaki sessizliğe takılmıştı. Onun için bu zafer başladı kelimesinin somut haliydi. Çünkü Sırpsındığı, Osmanlı için artık geri dönüşün mümkün olmadığı koca bir yolun ilk taşıydı.
Ve o yol Balkanların derinlerine doğru uzanıyordu. Sırpsındığıyla birlikte Osmanlı artık sınırlarını değil, devlet aklını Avrupa'ya taşımıştı. Edirne, bir uç beyliğinin karargahı olmaktan çıkmış, bir devletin iki kıtaya yayılan baş şehri haline gelmişti. Rumeli'deki Türk nüfusu hızla artıyor, köyler kuruluyor, ahiler esnaf teşkilatlarını örgütlüyordu. Dervişler yalnızca ibadet değil, düzen de getiriyordu. Osmanlı Rumeli'de yabancı değildi artık. Bu topraklar yavaş yavaş bir vatana dönüşmeye başlamıştı. Savaşın haberi Avrupa saraylarına ulaştığında uyanmış bir devin ayak sesi gibi yankılandı. Türkler nehrin karanlığında bir Haçlı ordusunu yok etti. Bu cümle başta papalık olmak üzere her krallığın içine sızan derin bir endişenin başlangıcıydı. Fransız kronikleri o geceyi şöyle yazdı. Şarapla başlayan uykunun sonu Türk kılıcıyla bitti. Macar kralı Lajos, Balkanlarda yeni bir birlik kurma düşüncesine kapıldı ama korku ittifakları güçlendirmez, çoğu zaman dağınıklığı büyütürdü. Avrupa artık şunu biliyordu. Edirne'nin önünde duran devlet bir beylik değildi. Bu yeni bir düzenin, yeni bir çağın kapısıydı. Savaşın haberi Avrupa saraylarına ulaştığında uyanmış bir devin ayak sesi gibi yankılandı. Türkler nehrin karanlığında bir Haçlı ordusunu yok etti. Bu cümle başta papalık olmak üzere her krallığın içine sızan derin bir endişenin başlangıcıydı. Fransız kronikleri o geceyi şöyle yazdı. Şarapla başlayan uykunun sonu Türk kılıcıyla bitti. Macar kralı Lajos, Balkanlarda yeni bir birlik kurma düşüncesine kapıldı ama korku ittifakları güçlendirmez. Çoğu zaman dağınıklığı büyütürdü. Avrupa artık şunu biliyordu. Edirne'nin önünde duran devlet bir beylik değildi. Bu yeni bir düzenin, yeni bir çağın kapısıydı. Meriç kıyısında rüzgar hafifçe esiyor, geceyi yaran Osmanlı sancağı yavaş yavaş sabah ışığında dalgalanıyordu. O sancak yalnız bir zaferi değil, gelecek yüzyılların gölgesini taşıyordu. Çünkü Sırpsındığı yalnızca bir savaş değildi. Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk büyük imzasıydı ve kimse henüz bilmiyordu. Bu imzanın ardından Balkanlar boyunca Kosova'nın, Çirmen'in, Niğbolu'nun, Varna'nın ve daha nice savaşın kapıları açılacaktı. Ama o kapıları çalacak isim artık belliydi: Murad Hüdavendigar. Sırpsındığının sisleri aralanırken Osmanlı tarihinin üzerine yeni bir gölge düşüyordu. Kosova'ya doğru uzanan kanlı yol. Avrupa'nın ilk yenilgisi geride kalmıştı ama şimdi tek bir soru Balkanların soğuk rüzgarında dolaşıyordu. Murad Hüdavendigar'ı durdurabilecek bir güç var mıydı? Bu sorunun cevabı önümüzdeki bölümde tüm ihtişamıyla ortaya çıkacak. Eğer bu destansı yolculuğun devamını kaçırmak istemiyorsan hem bizimle kal hem de düşünceni yorumlarda paylaş. Sence Avrupa bu yenilgiden sonra ne yapacaktı?
Yeni bir Haçlı ordusu mu toplanacaktı yoksa korku kıtayı sessizliğe mi gömecekti? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım. Videoyu beğenmeyi unutma. Bu destanın daha çok kişiye ulaşmasını sen sağlarsın. Abone olup bildirimleri aç ki Murad'ın Kosova'ya yürüyüşünü ilk sen izle. Ve şimdi, arka yaslan, nefes al, zihnini tarihin kapılarına bırak. Çünkü bu bir kitaptan fazlası, bir filmden daha gerçek. Film gibi tarih, her çarşamba saat 21'de yeni bölümleriyle devam ediyor.